Gülümse, yoksa sen de ölürsün. Çin'in soykırımı gülümseyerek örtme oyunu. Mehmet Emin Hazret, 18 Nisan 2025. Bir alkışın ardındaki kan. Geçtiğimiz günlerde Çin hükümeti, resmi olarak seçtiği bir grup Uygur sanatçıyı Avrupa'ya gönderdi. Fransa'nın başkenti Paris'te Eyfel Kulesi'nin yanındaki meydanda, ardından Macaristan'da Budapeşte'nin ünlü Kahramanlar Meydanı'nda Uygur halk müziğinin incisi olan 12 mukam seslendirildi. Yabancı basın, olayı Çin ile Uygur halkı arasındaki kültürel bağların sergilenmesi olarak sundu. Ama biz biliyoruz ki o müzikle birlikte Avrupa'nın ortasında çalınan aslında Uygur halkının acısıydı. Katili alkışlatmak. Çin'in çarpık gösterisi bu olay, soğukkanlı bir katilin, kurbanın ailesine dönüp bak, gülümsersen evladın cennete gider deyip, gülmezse onu da öldürmekle tehdit etmesi gibidir. Doğu Türkistan'da binlerce Uygur sanatçı, sadece klasik müziği yaşattığı için gözaltına alındı. Toplama kamplarında kayboldu ya da fiziki ve psikolojik işkencelere maruz kaldı. Bugün Doğu Türkistan'da bir düğünde Uygurca şarkı söylemek, Çin polisinin radarına girmek demektir. Mukam söylemek suçtur. Uygurca konuşmak gözetim nedenidir. Ama aynı Çin devleti, bu yasakladığı müziği seçilmiş sanatçılar eliyle, şimdi Avrupa'nın vitrinlerinde pazarlıyor. Üstelik bu sanatçılar, doğrudan devletin himayesinde yetiştirilmiş, sahte mutlu Uygurlar. Onlar, ÇKP'nin kurduğu vitrin cehenneminde gülümsemekle yükümlü sanatçılardır. Çin, bu gülümsemeyi tüm dünyaya göstermeye çalışıyor. Çünkü gerçeği gösterirse kan damlayacak. İmaj temizliği. Uygur kanını sanatla yıkamak 7 yıldan fazla bir süredir. Yaklaşık 1 milyon Uygur evlerinden zorla alındı. Çoğu hala kayıp. Kampların içi hala bilinmiyor. Anneler hala çocuklarının nerede olduğunu bilmiyor. Babalar susturulmuş. Gençler dillerini konuşamıyor. Ve Çin şimdi bu suçu, yine Uygur halkının kültürüyle yıkamaya çalışıyor. Sanatı, acının üstüne örtü olarak seriyor. Ama bu örtü kan sızdırıyor. Bu bir imaj temizliği değil. Bu, suç mahalline çiçek bırakmak gibi. Bakın, ne kadar renkli, ne kadar geleneksel, ne kadar otantik diyerek. Ama o otantikliğin arkasında tutsaklar, işkenceler, mezarsız ölüler var. Kültürel soykırımın en tehlikeli aşaması Mao döneminde de bu oyun oynanmıştı. Kültür devrimi sırasında binlerce Uygur sanatçı tutuklanırken, birkaç yüz vitrinlik sanatçı Urumçi'de tutulup, yabancı liderler geldiğinde sahneye çıkarılıyordu. Aynı taktik bugün çok daha organize, çok daha profesyonel, çok daha küresel bir şekilde uygulanıyor. Bu, kültürel soykırımın en sinsi aşamasıdır. İnkar ederek devam etmek.
Gülümseyerek bastırmak. Kurbanı, celladın vitrinine dönüştürmek. Dünya bu oyunu görmek zorunda. Avrupa meydanlarında mutlu Uygurların dansını izleyen Batı izleyiciler bilmeyebilir. Ama biz biliyoruz. Biz, o müziğin hangi yaralardan süzüldüğünü, hangi annelerin ağlamaktan sesini yitirdiğini, hangi gençlerin Çince şarkı söylerken aksanı yüzünden aşağılandığını, hangi çocukların annelerinden koparıldığını biliyoruz. Ve şimdi onların acısı, sanat adı altında tüketime sunuluyor. Bu yüzden sesleniyoruz. Çin yalnızca bir halkı yok etmiyor. Aynı zamanda onu temsil eden her değeri silmeye, ardından da onu kendisi için yeniden yaratmaya çalışıyor. Bu hem bir cinayet, hem bir inkar, hem de bir istismar. Gülümse, yoksa ölürsün. Çin'in Uygur halkına dayattığı şey tam da budur. Gülümse. Aksan yapma. Şarkıyı yanlış söyleme. Sahne dışına çıkma. Gerçeği anlatma. Anlatırsan, sen de kaybolursun. Ama biz buradayız. Anlatıyoruz. Çünkü bu halk susturulsa da, müziği anlatır. Çünkü bu müzik sadece makam değildir. Bir halkın kalp atışıdır. Ve kalpler bir gün yeniden özgürce atacak. Şarkılar serbestçe yükselecek. Gülüşler zorla değil, yürekten olacak. O gün gelene kadar susmayacağız.